Bu videoyu zorunluluktan yapıyorum. Önce onu bir belirteyim. Tabii kendimi de göstereyim. Evet. Yataklı otobüsteyim. Sonraki videolarda bu çıkacak yine. Niye zorunluluktan yapıyorum? Bir şey yükledim işte 10-25 dakikayı geçince YouTube kabul etmedi. Doğrulama falan istiyor. Mesaj gelecek onaylayın falan diyor. Ben dışarıdayım şimdi, o mesaj nereye gelecek, mesaj alamıyorum zaten telefonuma. Yurt dışında olunca böyle şeyler oluyor yani, internet üzerinden gelenler geliyor da mesaj olduğu zaman SMS mesajı onları alamıyoruz. Almanın bir yolunu varsa da ben bilmiyorum. Bir açıklama daha yapayım, bunu videonun başına koyacağım. Ben YouTuber değilim. Çok bu işlerden anlamıyorum. Dolayısıyla şöyle olsun böyle olsun diyenler olacaksa onlar da bilsinler ki ben 50 yaşını geçmiş bir insanım. Bu yollara çıktığımda kardeşim olsun, evladım, yeğenlerim olsun dediler ki çektiğim videolara baba YouTube'a at. Orada silinmez, diğer terden kaybolur falan, hepimizin YouTube'da kaydı var dediler. Zaten orada bir hesabımızın olduğunu söylediler. Oraya atarsan işte ne zaman olsa bakarız, yarın torun torba sahibi de olduğun zaman bakabilirsin gibisinden. Yani bu mantıkla ben bu videoları çekiyorum. Bugünkü denememde de şunu anladım. Video 15 dakikayı geçince işte farklı bir uygulama istiyormuş. Onu da beceremeyeceğim için yapamıyorum. O yüzden bunu başa atacağım. O videolar niye 15 dakikayı geçmiyor veya niye bu açıklama olduysa işte hani yarım yamalak gibi kalacaksa aslında birbirine devam ediyor videolar. Böyle olacak.
Dưới luôn hả?
Bir de hala Ho Chi Minh'den çıkmış değiliz. Yani inanın İstanbul gibi bir şey. Çıkalı neredeyse bir saat oldu. 7:10 geçe falan çıktık. Saat şu anda 8:08 civarı. Şu anda da duruldu tekrar yoldan yolcu alanı herhalde, otobüs boştu. Ho Chi Minh böyle bir şehir. Ben anlattıklarımda tamamen kendi yaşadıklarımı anlatıyorum. Kendime göre yorumlayarak anlatıyorum. Hani bunları dinleyip de herhangi bir olumsuz fikre veya olumlu fikre kapılacak insanlar olursa hani lütfen yine bir araştırsın yani. Dediğim gibi ben çok zorlandım burada. Şimdi sahil kentine gidiyorum. Diyorum bir saattir hala şehrin dışına çıkamadık işte. Siz de yolu görüyorsunuz yani. İstanbul'da zaten bunlardan kaçıp buraya geldik. Sözde biraz daha doğal ortam falan filan diye. Kamboçya nispeten öyleydi. Sakindi işte, videolarımda var. Zaten orada da işte ilk videolarım böyle bir dakika, 2 dakika bilmem ne. İşte onu da işte sonra yine Bizim <coughs> çocuklarımdan, yeğenlerimden, neyse videolarımı izleyen yakınlardan CapCut diye bir program olduğunu söylediler. Onları birleştirebileceğimi söylediler. İşte ayarlayabileceğimi söylediler. Ama dediğim gibi o kadar becerikli değilim. Yalnızca birbirlerine ekleyip gönderiyorum. Hani izleyip de bu neymiş diyenler olursa bu açıklamayı da bilsin istedim. Evet, şimdi tekrar 15 dakikaya geçmeyecek videolar yapacağım. Öyle göndereceğim. Dediğim gibi almadım. Çünkü duyuyorsunuz, çok da bir karambol var burada. Şimdi buldular. Evet, kapatıyorum. Daha sonra yine bazı açıklamalar yapmak gerekirse yaparım. Ya öyle bir garip yerdeyim ki para bozdurmaya çalışıyorum. Beni dilenci sanıyorlar ya. Ya dolar bozduracağım diyorum. Çeviri yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Onu da anlamıyorlar arkadaşım. Dün de dolaştık, bulamadık. Şimdi de dolaşıyoruz ve bu arada da trafiği çekeyim işte. Burası böyle anormal bir durumu var. Sözde bu yolun üzerinde altın dükkanları varmış. Onlar bozuyor dediler. Dün de öyle söylemişlerdi ama <clears throat> altın dükkanı diye bir dükkan bulamadım anasını satayım. Yazmıyor, çizmiyor. Yani her yerde kafeydi, mafeydi, şuydu, buydu yazıyor. İşte altın dükkanı nereden bulacağız altın dükkanını da şimdi şey yapacağız. Heh. Buradan kurtulmam lazım en yakın zamanda. Ya bakın kaldırım bile yok, abartmıyorum. İnsanlar diyordu işte şöyle böyle diye. Aa, galiba yok altın dükkanı. Aa, şurada var, bir şansımı deneyeceğim bakayım. Hadi görüşürüz. Şimdi şuradan kurtulmadan önce bir görmenizi istiyorum. Yani inanılır gibi değil. Yürüyecek yol yok. Ha, görüyorsunuz kaldırım. Öndeki motor trafiğini görüyorsunuz. Az önce becerdik. Kuyumcu kuyumcu dedikleri ne olduğu belli olmayan dükkanlar, onlar bozuyormuş işte. Önlerinden geçiyoruz ama ne yazılarında kuyumcu yazıyor, ne İngilizcesi ne bilmem nesi, ne dövizle ilgili bir ibare var. <clears throat> Bir koymuşlar işte cam tablolarına birkaç tane şey. Altınımsı bir şey işte, orada çekerken de görüntüye gelmiştir. Tereddütlü girdim içeriye. Ama bozdular. 300 dolar bir bozdurayım dedim. Ne olacağını bilmiyorum çünkü başka yerde de bulur muyum bulmaz mıyım ama anladığım kadarıyla burada işte 100 dolar 2,5 milyon bunların parasıyla, 300 dolar da 7,5 milyon, hatta biraz üzerinde bir para verdiler bana.
Şimdi soluklanacak bir yer arıyorum. Otelden çıkmadan kendime bir kahve yaptım. Kettle vardı, bir kahve içtim. Yanımda da bir Snickers vardı. Onu yedim. Ama öğlen olmak üzere. Bir de işte bir tur şirketi bir şey bulacağız diyorum ya. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Bu gezenler nasıl yapıyormuş gerçekten orada izlerken pek fazla ciddiye almıyoruz ama arkadaş dillerini de bilmiyorlar. Yani yazıyorsun, çiziyorsun. Dilenci sandılar, az önce de söyledim yani. Para bozdurmak istiyorum, onlar para istiyorum anlıyorlar. Herhalde dilenci muamelesi gördük birkaç kişiden. Yani de paramızı gösterdik. Dedik ya var var change. Anlayın artık şunu gibisinden ama işte bu kere git yolun üzerinde döviz büroları ama işte kuyumcular var demeye getirdi işte. Gold shop diyor. Neyse buldum, yolun üzerinde de buldum, yalan gelmesin. Ama bu Ho Chi Minh denen yerin hani günlük hayatı böyle. Dün de geldim böyleydi. Ve bir oturacak, gölge edecek bir yer yok. Bir alışveriş merkezi gibi bir yer arıyorum. Dün karşıma çıkmıştı. Hem giderim hem yine internetten bir kolaçan ederim nerede ne var gibisinden. Öyle bir yer bulana kadar da buralarda tabiri caizse sürteceğiz. Yani görüyorsunuz her yerden anormal sayıda motorlar. Ya bakın şimdi ışıklar yanmış şurada, işte o tarafa doğru gidiyoruz. Ha, üstüme geliyor kaldırımda. Bak şimdi burası neymiş? Bak şurada tabelalar var. Ekrana ne yansıyor bilmiyorum. İşte gel de anla yani, okul mudur? Alışveriş merkezi midir? Nasıl söyleyeyim işte, restoran mıdır? Tabelalar hep böyle kendilerine göre. Evet. Genel bir fikir verdiğimi sanıyorum. Çünkü telefonu da kaptırmayalım elimizden. Öyle olaylar da oluyormuş böyle tutarken. Genel bir fikir verdiğimi sanıyorum. Bu Ho Chi Minh dedikleri yer buranın en büyük şehriymiş, en kalabalık şehriymiş. Yani işte nedir şurası, marketti galiba. Geçen de girdim ama şimdi markette gidip ne yapacağım? Bana oturup çay kahve içecek bir yer lazım. Sandviçim yiyecek bir yer lazım ki hem dinleneyim hem karnımı doyurayım hem de ne yapacağıma karar vereyim. Bak bu tarafı görün. Şöyle geliyorlar işte üzerine üzerine. Alın işte Ho Chi Minh, Tayvan. Böyle.
Buradan Nha Trang ne bir yer var daha sakin diye. Otobüs, tren ne bulabileceğim bilmiyorum işte diyorum ya, ne bulursam atlayıp çıkacağım zaten yani yürüyecek yol bulunmuyor. Şaka değil işte, gerçekten böyle ve oldukça da sıcak. Su ter içinde kalıyorum. Evet, yine durumlar hakkında bilgilendireceğim.